Ankara İl Başkanlığı'na aday olmaya karar verdim. C H P'nin Ankara İl Başkanlığı'na. Evet.
Biraz daha yüksek.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş üç yılından beri Ankara'da yaşamaktayım. elli yıldır Ankaralıyım. Ee, ve kırk yıldır da avukatlık yapmaktayım Ankara'da. Bingöl Çığlıyım. Memleketim Çığ, Erzurum Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin cemiyetine üç üye vermiştir. Erzurum Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin dokuz üyesinden üçü Çığlı'dır. E, milli mücadeleye destek temsilci vermiş bir ilçeden geliyorum. E, yani aile kökeni olarak o ilçeden geliyoruz. Erzurum Müdafaa Hukuk Kongre bildirgelerini Çığlı Süleyman Necati Güner'i yazmıştır. Ee, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluşuna katkı vermiş bir ilçeden, bölgeden geliyorum. Babam Hasan Celalettin Ezman da bin dokuz yüz yetmiş üç seksen yılları arasında C H P'den Bingöl Milletvekili yapmıştır. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında C H P'nin ilk genel merkezi olan Ulus'taki Ulus Rüzgarlı Sokak'ta iki katlı binada C H P Gençlik Kolları'na üye oldum. bin dokuz yüz yetmiş dörtten beri C H P'liyiz. C H P'de yer aldım. bin dokuz yüz yetmiş dört seksen yılları arasında gençlik yıllarımda C H P Gençlik Kolları'nın faaliyetlerine katıldım. bin dokuz yüz yetmiş beş seçimlerinde Ecevit'in seçim konuşmasını yapacağı kürsüyü sabaha kadar beklemiştim. Ecevit'in Ankara dışındaki seçim çalışmalarına C H P Gençlik Kolları üyesi, üyesi olarak katılmıştım. Ecevit'in Ankara dışı gelişlerinde Hasköy'de e, belediyede çalışan işçi arkadaşlarla beraber belediyeye ait telsizlerle yol kontrolü yaparak e, Halkçı Ecevit yazıları yazdığımı hatırlıyorum. Süleyman Demirel'in evinin bulunduğu Kuğulu Park yakınlarında da yazılama yaptığımızı hatırlıyorum. Bunlar e, güzel anılardı. on yedi yaşından beri elli yıldır C H P'liyim. bin dokuz yüz seksen yılında sol gruplarla birlikte yetmiş gün cezaevinde kaldım. Bu Ülkü Ocakları Merkez Yönetim Kurulu üyesi bir arkadaş ve iki arkadaşı yolumu kestiler ve e, silahla e, silah teşkil etmek zorunda kaldım ve kaçtılar. Kendimi korumak amacıyla tabii bu e, girişimde bulunmuştum. Onlar benim yolumu kesmişlerdi. Bu olaydan dolayı yetmiş gün cezaevinde kaldım. O tarihte e, Ayaş Belediye Başkanı olan sonradan e, Ali Baş Karaağaç'la birlikte cezaevinde kaldım. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İsmet İnönü'nün cenaze törenine katıldım. Ve tek tele-, devlet televizyonu vardı. O televizyonda görüntüm vardı. Bu da bir anı benim açımdan. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Zaman Gazetesi Alevilik Sapıklıktır diye bir yazı yazmıştı. Bu yazı nedeniyle Zaman Gazetesi Yazı İşleri Müdürü hakkında şikayette bulundum ve e, bu olaya Türkiye Birlik Partisi'nin o, o dönem e, Genel Başkanı olan Cemal Özbey de katıldı. Cemal Özbey, e, Doğu Perinçek'in cezaevinde olduğu dönemde İşçi Partisi Genel Başkan Vekilliği yapan e, Hasan Basri Özbey'in babasıdır. O Hasan Basri Özbey'in babasıyla bir dava arkadaşlığım oldu. E, e, Pir Sultan Abdal Derneği'nin kuruluşunda yer aldım. İlk iki yüz kişi arasında yer aldım. Bu e, Zaman Gazetesi yazı işte, e, Zaman Gazetesi'nin yazdığı yazı nedeniyle Zaman Gazetesi Yazı İşleri Müdürü ceza aldı. Bu olayı ben organi-, organize etmiştim. Sivas davasında müştekilerin yanında müdahil avukatlığı yaptım. Bu dava esnasında e, Emniyet Müdürü ifade verirken Emniyet Müdürü'ne sormak istemiştim. E, müdahale etmeyin anonsunu kim verdi şeklinde, e, talimatı kim verdi şeklinde. E, ve o arada e, sonradan İşçi Partisi Genel Başkan Vekili olan Mehmet Cengiz müdahale etti ve bu soruyu sormamı engelledi. Onunla beraber e, Ali Erçoban adlı bir asker kökenli bir e, avukat arkadaş engellediler ve bu soruyu soramadım. Teknik bir soruydu ve e, davanın seyrini e, değiştirecek bir soruydu. Davanın davanın e, dava yönlendirildiğini anladım. Davada bir yönlendirme olduğunu anladım ve bu nedenle e, davayı takip etmekten vazgeçtim. Görevli avukatların olduğunu fark ettim. E, böyle bir e, olay yaşadım o dava esnasında ve davayı takip etmekten vazgeçtim. Daha sonra anlaşıldı ki bu Necip Hablemitoğlu olayında da mesela projeli çalışmalar olduğu anlaşıldı daha sonra e, ve e, do, e, olayların perde, e, Sivas davasının, Sivas olayının arkasında bir projeli çalışma olduğunu hissettim ve vazgeçtim o davayı takip etmekten. E, D E P ve HADEP davalarında e, sanıkları savundum. E, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözünü eğer e, kabul ediyorsak ve egemenliğin milletin olduğunu kabul ediyorsak, e, tabii ki e, milli, milli egemenliğin temsilcilerinin de mecliste olması gerekiyor. Bu nedenle D E P ve HADEP davalarında ve e, Yargılanan sanıkların avukatlığını yapmak gerektiğini e, düşündüm ve e, özellikle milletvekillerinin avukatlığını yaptım. Milletin vekili netice itibariyle e, o şahısların milletin vekili olduğunu düşünüyorum. E, ve e, tabii ki e, milli iradenin mecliste tecelli etmesi gerekiyor. Milli egemenliğin e, tezahürü olarak alıyorum onların mecliste olmasını, mecliste olmaları gerekiyordu. E, meclis, yani milletvekilleri bittikten sonra yargılanması gerekiyordu. Dokunulmazlıkların kaldırılmasını da doğru bulmuyorum. E, milletvekilliğine e, on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde İstanbul üçüncü bölgeden milletvekilliğine aday oldum. Milletvekilliğine aday olma nedenim düşüncelerimi parti politikasına yansıtmak, parti politikasını belirlemek ve gelecekte iktidar olunduğunda devlet politikasını belirlemek, etkilemek amacıyla il başkanlığına aday ol-, oldum ve milletvekilliğine aday oluyorum ve milletvekilliğine de bu, e, hedefler, hedeflerim çerçevesinde aday oldum. İl başkanlığı genel başkanlık için bir adım olacaktır. E, tabii ki Kemal Bey e, e, parti içinde e, il başkan adayı göremediğini ifade etmiştir. Bu nedenle bunu açıklamak gereği duyuyorum. E, parti içinde demokratik mekanizmalar işletilmemektedir. Üst kademelerde atama, tayinle faaliyet yürütülmektedir. Milletvekili seçimlerinde Bülent Ecevit'in bin dokuz yüz seksen öncesi beş kontenjan hakkı vardı. Onu da kullanamazdı. bin dokuz yüz seksen dokuz seçimlerinde daha demokratik ve temsili gerçekleştirmeyi amaçlayan bir seçim olmuştu. Üyeler oy kullanmıştı. bin dokuz yüz seksen dokuz seçimlerindeki sisteme dönmemiz gerekir. Parti üyeleri milletvekillerini seçmiştir. Seçmenler de parti adayları arasından tercih yapmıştır. otuz dört sene önceki bu uygulamaya yeniden geçilmesi gerekmektedir. Bugün gelinen nokta bin dokuz yüz kırk altı öncesi bir noktadır. C H P parti içi demokrasi ve temsil konusunda nasıl bu kadar geriye gitti? Bunun tartışılması gerekmektedir. Ben bin dokuz yüz seksen dokuz bin dokuz yüz doksan üç yılları arasındaki terör, e, faaliyetlerinin bir amacının da, e, bu ön seçimlerini engellemek ve merkezden atamayı sağlamak amacıyla yapıldığını, e, planlandığını düşünüyorum. E, bir hedef de Türkiye'de demokrasiyi engellemektir. O terör faaliyetlerinin bir hedefi de Türkiye'de demokrasiyi engellemekti. Bu, e, planlama yapıldı, bu planlamanın yapıldığını düşünüyorum.
Yerel seçimlerde Büyükşehir Belediye Başkanları dahil belediye başkanlarını, meclis üyelerini ve milletvekillerini bir yıllık kıdeme sahip C H P üyelerini seçme, seçmesini sağlamak amacıyla adayım. Her mahallede partiye verilen her elli oy karşılığı kıdem sırasına göre üyeler seçilecek makamlara seçilecek kişileri seçmelidir. Mahallede her oya elli oya tekabül eden üye sayısından fazla partiye oy ve fazla partiye oy verilmişse o mahallede partiye kayıtlı olan bütün üyeler oy kullanmalıdır. Önemli olan kurumsal yapı parti geleneği oluşturmaktır. Ön seçim bir parti geleneği oluşturacaktır. Tüzükte altı satırla ifade edilebilecek bir değişiklik için bu söylediğim şeyler altı satırla ifade, ifade ettim ben. Bu altı satırla ifade edilecek değişiklik için komisyonlar kurulmakta, yüzlerce sayfa tutan raporlar hazırlanmakta. Hatta Zeynel Emre en son bir e, mülakatında e, Endonezya'da ya da İngiltere'de de araştırmalar yaptığını söyledi. Ama bu e, ön seçim yapmak, ön seçimin tüzüğe konulması bu kadar zor bir olay değil, altı satırlık bir olay. Fakat e, son seçimlerde e, milletvekillerinin milletvekilleri, mevcut milletvekilleri bir defa merkezden seç, milletvekilleri merkezden bir defa seçilir hükmü olmasına rağmen e, bu hüküm uygulanmamıştır. Tüzüğün kırk yedinci maddesi. Tabii bunun e, sorumlusunu aramak gerekiyor. Tabii sorumlusunu kurultayda ve kurultayda aramak gerekiyor. Tabii e, il kongresinden seçilip kurultaya gidip kurultayda sormamız gerekiyor. Neden tüzüğün bu kırk yedinci maddesi uygulanmadı? Tüzüğün kırk yedinci maddesini kimler uygulamadı? Genel başkan uygulamadı. Kemal Bey'in sorumluluğu var bu tüzüğün kırk yedinci maddesinin uygulanmamasından ve parti meclis üyelerinin tabii bugün değişim isteyen parti meclis üyelerinin büyük çoğunluğu tüzüğü uygulamamışlardır. Tüzüğün bu maddesini uygulamamışlardır. Çok sor-, büyük bir sorumsuzluk vardır.